Belediyesi ailem, bu ödülü hepiniz adına alıyorum. Bütün emekçi kardeşlerim, bütün kent adına alıyorum. Hepiniz için bu ödül hayırlara, hayırlar ve hayırlar uğurlu olur inşallah. Hayırlara vesile olur. Çok teşekkürler Sayın Ticani Hattat. Çok teşekkür ediyorum. Efendim, Tarsus 10 bin yıllık kadim bir kent. Medeniyetlere başkentlik yapmış. Birçok medeniyeti bu coğrafyada, bu topraklarda ağırlamış. Hatta bu toprakların üzerinde birçok medeniyete sahip kişilerin de buralarda adımları var. Bunlardan en önemlilerinden birisi de tabii ki Saint Paul. Saint Paul'ün bugün Tarsus'taki adımladığı bütün rotaları bugünkü heyetimizle birlikte ziyaret ettik, gezdik. O güzergahta bizler de yürüdük. Açıkçası ilk başta geldiklerinde gözlerinde şunu görüyordum. Biraz bugün böyle müsaadeniz olursa birkaç dakikanızı alacağım. İlk başta geldiklerinde tamam geldik Tarsus'a. Yemekler güzel, her şey güzel, tamam. Ama yani ne yapacağız? Ne var Tarsus'ta? Ne zaman ki bu lafı, daha doğrusu bunu gözlerde görmeye başladım. Tabii ki ilk gün geldiler, akşam güzel bir sokakta böyle bizim sokak kültürümüzü yansıttık onlara. Güzel bir yemek verdik. Ertesi gün bütün heyetle birlikte tarihi o sokakların içine girince birdenbire gözler fal taşı gibi açıldı. Çünkü gerçekten dünyada eşine az rastlanır bir kent burası. Burada Müslümanların Eshab-ı Keyfi var. Hristiyanların Sempolü var. Musevilerin Danyal Peygamber kabri var. Burada yok yok efendim. Burada gastronomi var. Burada tarih var. Burada bir kere her şeyden önce sıcakkanlı Akdeniz insanı var. Milletimiz var. Tarsus'ta yaşayan insanımızın sıcakkanlı işte ev sahipliğini gördünüz. Geçirdiğimiz 3 gün boyunca kimisi kapısını açıyor, kimisi sofrasını paylaşıyor, kimisi sizi bir yere davet ediyor. Bu bizim Akdeniz çanağının, Akdeniz havzasının o güzel buradaki o güzel birleştirici gücünü, kaynaştırıcı gücünü hep birlikte burada sergiledik. Ben huzurlarınızda bütün memleketimdeki yaşayan, bu memlekete hizmet etmiş bütün emektarlara, bütün Tarsuslulara teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir ev sahipliği yaptığınız için ve herkesten ben kentim adına bir alkış istiyorum.
Tarsus Belediyesi'nde çalışan bütün ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu bir ekip işidir arkadaşlar. Eğer bir elin hiçbir anlamı olmadığını, iki elin bir ses çıkardığını öğrenebilirsek, ekip olmanın, ekip ruhunun, ekip arkadaşlığının nedenle önemli olduğunu keşfedebilirsek, Tarsus'un önünde hiç kimse duramaz. Ben bu ödülü biraz sonra Sayın Tijani Hattat'ın elinden özellikle alırken de gene orada arkadaşlarıma da bütün başta meclis üyelerimize, müdürlerimize, çalışanlarımıza, hatta sizin için burada buraların temiz olması için gecesini gündüzüne katan o gerek bizim burada tabir pıt pıt tabiri dediğimiz ama emekçi, alın teriyle çalışan asıl emekçi kardeşlerime teşekkür ediyorum. Onlar olmasaydı biz sizi bu kadar güzel bir şekilde ağırlayamazdık. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Bu ödülü Tarsus'a inşallah uğur getirecektir. Güzel günler getirecektir. Ben hedefi düşük tutmam. İlk başta hedef benim 3 milyon 4 milyondu. Sonra İstanbul'a geldim. Delal Hocam bu 5-5,5'a doğru gitti. Ben bu potansiyeli görüyorum. Bu potansiyel Tarsus'ta hepimiz adına yaşayacağımız, esnafının kazanacağı, sanayicisinin çalışacağı, emlak sektörünün canlanacağı, gastronomi sektörünün canlanacağı bir Tarsus yaratacağız diyorum.
Ama şu an çok önemli. Bütün basın mensubu arkadaşlar, Tarsus'un turizmin Oscar'ı sayılan Altın Elmayı, Golden Apple'ı aldığı anı görüntülemek için heyecanlı. Tüm misafirlerimiz şu ana şahit olduğu için heyecanlı. Ve Tarsus artık dünyanın en önemli inanç, tarih ve kültür destinasyonlarından biri olduğunu bu ödülle tescilledi efendim. Tarsus artık hak ettiği ödüle layık kavuştu. Sayın Başkan bu konuda bir şeyler söyleyecek.
Anymore. This is mine. No, please. Efendim, öncelikle bu güzel ödülü Tarsus'a kazandırdığımız için hep birlikte teşekkür ediyorum. Tarsus bu ödülle çok daha iyi olacaktır. Fakat aslında burada ne yapmak istediğimizi çok net bir dille, kısa bir cümleyle anlatmak istiyorum. Tarsus bundan önce turist destinasyonunun içine dahil değildi. Sadece gelen vatandaşlar burada bir geçiş güzergahı olarak burayı kullanıyordu. Artık burası turizm destinasyonu. Burada kalacaklar efendim. Bu Golden Apple ödülüyle burada onları sabit bir şekilde belki 3 gün, 4 gün, 5 gün konaklatacağız. Onları ilerleyen süreçte onları burada daha iyi ağırlayacağız. Ama ben bir şey daha söylemek istiyorum. Ben bu ödülü Tarsus'un en güzel noktasında, güzel bir cam fanusun içerisinde ben bunu sergileyeceğimi buradan bildirmek istiyorum. Bu sadece bir odanın içerisinde kalmayacak. Bu Tarsus'un en güzel noktasında korunaklı bir şekilde, sabit bir şekilde duracak ve Tarsus'un ödülü olarak anılmaya devam edecek diyorum. Yo ben.
Palazzolo Acreide.
Bundan 3-4 ay önce buraya geldiğimizde tabii çok ön yargılı geldik. İncelemelerimizi yaptık. Buradaki insanların olaya bakış açısını inceledik. Yeni bir destinasyon olabilecek mi, olamayacak mı? Hakikaten bu potansiyele sahip mi, değil mi diye inceledik. Ve buraya Altın Elma ödülünü vermeye karar verdik. Bugün bu seremoni sonrasında ne kadar haklı olduğumuzu, ne kadar doğru bir iş yaptığımızı gördük. Tarsus bugüne kadar hep ihmal edilmiş, sadece bir geçiş noktası olarak turizm sektöründe biliniyor. Bundan sonra tahmin ediyorum ki, tahmin etmiyorum, eminim. Artık Tarsus bir destinasyon merkezi olacak. Gecelemelere açık bir merkez olacak. Hatta bir adım ötesini de Ali Başkan'la konuştuk. Buranın limanı dolayısıyla önemli bir kruz limanı noktası olabileceğini düşündük. Mısır, İsrail hedefli gemilerin niye buraya uğramadığını tartıştık. İnşallah göstereceği başarılarla, bundan sonra atacakları, turizmle atacakları olumlu adımlarla bir kruz destinasyonu da olacaktır. Ondan sonra da hem sosyal hem ekonomik olarak Tarsus hak ettiği yere ulaşacaktır. Öyle tahmin ediyorum. Bu geceyi de mükemmel gördüm. Hakikaten hem katılım hem şovu, verilen emek takdire şayan, herkese, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bizi çok güzel ağırladılar. İnanıyorum ki bütün gazeteci arkadaşlarımız bunun hakkını verecektir.
Efendim, şimdi ben amacıma ulaştım. Ama daha sonu değil, sadece başlangıcı. Bu Tarsus bir başlangıçta şu anda. Ama yılbaşından sonra hiç kimse, Tarsuslular dahil, Tarsus'u tanımayacak. Ben bunu bugün tekrar gördüm, yaşadım. Şu anda dün Saint Paul Kilisesi'nde düzenlediğim ayin İtalya'da televizyonlarda dönmekte ve bütün basında Tarsus'ta Saint Paul Kilisesi'nde bir ayin yapıldı röportajı geçiyor. Bu demek ki bu çalışmaların başarıya ulaştığını gösteriyor ama ben eminim başarı burada kalmayacak. Bundan sonra sürekli devam edecek. Benim amacım Tarsus'u aynı Meryem Ana gibi, hatta ondan daha da şanslı bir hac yeri halinde görebilmek. İnşallah yaşar ve bunu görürüm. Teşekkür ederim.
Ben öncelikle Tarsus misafirperverliği için çok çok teşekkür ediyorum. Harika bir 3 gün geçirdik. Yani bu ödül aslında Tarsus'a yıllar önce gelmeliydi. Her insanıyla, tarihi değerleriyle, doğasıyla ayrı bir dünya aslında. Tarsus Türkiye'nin değil aslında dünyanın merkezine alınması gereken bir şehir açıkçası. Ve Akdeniz için de çok önemli. Ben Avrupa Birliği Akdeniz Turizm Vakfı Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Türkiye Senatörüyüm. O amaçla FIJET'in bu ödül törenine çözüm ortağı olarak beraber katıldık. Biz onur duyduk sizlerle beraber olmak, sizleri bu güzel gününde yalnız bırakmamak bizleri ayrı gururlandırdı. Tekrar tüm halkımıza çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. İnşallah bu ödül size hayırlara vesile olur ve yeni yeni dünya insanlarını buraya getirir. Çok güzel yapılacak şeyler var. Gelecek var burada. Ben ona inanıyorum. Başkanımıza, kaymakamımıza, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Bugünden itibaren ne yapacağımıza bakıyorum. Benim için hiçbir şey geç. Bu kente kimsenin ihanet etmesinin en güzel yanı el değmemiş olması. Benimle birlikte
And many brothers.
Her zaman şunu söyledim. Hiç de gocunma ödülüyle burada. Sonra İstanbul'a geldim. Delal Hocam bu 5-5,5 keyifle dinleyeceğiz burada. Gene burada bir iki elin bir ses çıkardığını öğrenebilirsek.
From Greek province.
Porto i saluti del mio sindaco.